Yine Beskar çeliğini bul görevi. Neredeyiz? Aa, fazla gittik. Şimdi köpek balığı burası. Buradan girdim. Aa, adamlar var burada.
Halil abi bir dakika geliyorum. Ölme.
Bir dakika.
Oha kar, kar şeyi buldum. Kar balığı.
Adam var burada. Bot mu yoksa bunlar normal adam mı?
Bottur.
Botlar bana tarıyor.
Evet.
elli.
Köpek balığı.
Buraya adam gelmesi zor. Halil abi gel. Al.
Bir dakika dur.
Al. Al.
Dur dur geldim geldim. Pompalı var. Ha.
Bir al, bir al. Halil abi bir al.
Tamam. Bir tane burada şey kasa olması lazım ya. Kasa gibi bir şey olması lazım.
Kasa. Ne,
Ben yerini biliyorum da ben biraz uzaklaştım botlardan. Gösteririm normalde.
ne kasası Halil abi ya?
Bir dakika.
Beskar Çeliği'nin kasası var orada.
Beskar çeliğinin kasası var. Bir saniye bakıyoruz.
Ha. Şunun içinde olabilir mi?
Köpek balığının ağzının tam içerisinde.
Hmm.
Bir dakika.
Ha, gördüm gördüm.
Ağzına adam.
Ya buraya mı gelmişler?
Halil abi ben gidiyorum.
Merhaba. Görür müsün? Güzel.
Helal Halil abi.
Bir dakika.
Ben de haydakine gidiyorum.
Ben gördüm kasayı. Kasayı gördüm.
Hmm.
Halil abi nak.
Şunu alacağım. Tamam, güzel. Evet. Evet kardeşlerim, Beskar e, şey köpek balığının ağzındaki Beskar çeliğini bul görevi.
Dead. Söyle. Halil abi bakabilir miyim?
Evet, köpek balığının içindeki Beskar çeliğini bul. Bu görevi de yaptık kardeşlerim. Bu görevde tam burada kasanın içinde.